Gelecek misin sen de?
Sen git gel, burada bekliyorum ben.
Allah'ım. Biliyorum bana kızgınsın. Ben çok kötü şeyler yaptım. Bana ver cezanı. Ne yapacaksan yap. Ama kardeşim bugün ameliyata giriyor. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum. Onu kötülüklerden koru. Ona bir şey olmasın. Benim günahlarımın cezasını o çekmesin. Biliyorum yaptığım şeylerin affı yok. Affetme beni. Affetme. Ama kardeşimi koru. Sana yalvarıyorum, onu koru. O bir şey yapmadı. Senden istediğim son şey bu. Lütfen onu koru. Yes. Bahar. Is she okay? Yes. Okay. Thank you. Thank you, doctor. Allah'ım. Şükürler olsun. Teşekkür ederim.